Merhaba değerli takipçilerimiz, bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Son dakika gelişmesi ile sizlerleyiz. Rusya'nın korkulu rüyası kadın sniper, Kömür, ilk kez görüntülendi. yirmi dört Şubat'ta başlayan Rusya-Ukrayna savaşı dünyanın bir numaralı gündemi. Savaşta kırk birinci güne girilirken Rusya'nın ilerleyişine Ukraynalı direnişçiler engel olma planlarını sürdürüyor. Savaş öncesinde halka silah ve keskin nişancı tüfeği kullanımı eğitimi veren Ukrayna, bu eğitimin karşılığını alıyor. Halk arasında kömür olarak bilinen Ukraynalı keskin nişancı ülkede herkes tarafından konuşuluyor. Rus ordusuna ağır kayıplar verdiği belirtilen Ukraynalı keskin nişancı ilk defa görüntülendi. Kömür, kod adı ile tanınan kadın keskin nişancı ulusal kahraman ilan edildi. Gerçek adı henüz açıklanmayan gizemli keskin nişancı, Ukrayna Silahlı Kuvvetleri tarafından dünyaya tanıtıldı. Savaşın en sıcak bölgelerinde görev aldığı belirtilen, Kömür ile ilgili bilinen tek şey iki bin on yedi yılında Ukrayna Deniz Kuvvetleri'ne katıldığı ve o tarihten itibaren ülkenin doğusundaki Donetsk ve Luhansk'ta Rus yanlısı ayrılıkçılarla savaştığı bilgisi. Düşmanın meskun mahalde oldukça zor zamanlar geçirmesine, Kömür, ün tek başına yüzlerce Rus askerini etkisiz hale getirdiği belirtiliyor. Kadın keskin nişancı İkinci Dünya Savaşı'nda üç yüz dokuz Nazi'yi öldürdükten sonra, Ölüm Leydisi lakabını alan Ukraynalı efsanevi keskin nişancı Lyudmila Pavlichenko'ya benzetiliyor. Pavlichenko, bugüne kadarki en başarılı kadın keskin nişancı olarak kabul ediliyor. Ukraynalı keskin nişancı Kömür'ün Rus askerleri arasında oldukça kötü bir şöhreti bulunuyor. Nazilerin korkulu rüyası Pavlichenko ile özdeşleştirilen Kömür, Rus askerlerinin adeta kabusu oldu. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberimizde görüşmek üzere.